Subhanallah, alemlerin Rabbi Allah. Elbette ki bütün kudreti sahibidir. Elbette ki onun gücü yetmediği hiçbir şey yok. Bize acısın, bize merhamet etsin. Gerçekten o yerde, gökte, dünyada, ahirette her şeyi kuşatmıştır. Bize nimetlerinden, katındaki ilimden mahrum etmesin. Beni ve bütün üyeleri bize lütfuyla, keremiyle baksın. Bize mağfiret etsin, merhamet etsin. Ya Rahim, Ya Kerim, Ya Alim, Ya Celil, Ya Cemil, Ya Hay, Ya Hak, Ya Afuf, Ya Gafar, Ya Müheymin. Şimdi bir tesbih Rabbimiz ihsan etti, öğretti. İnşallah bunu sizlerle paylaşacağım. Çünkü bu gerçekten güzel bir tesbih. Ee, İnşallah ki bunu yapın. Ee, tesbihte tefekkür yoksa, takdis yoksa, onaylama ve teslimiyet, bu tesbih eksik. Eksik tesbih demektir. Tesbihin yani tamamlanmadığında tesbih dahi denmez buna. Yani bu yüzden de e, bunu inşallah aklınıza, aklımıza kazalım, aklımıza kazalım. Subhan, Subhanallah demek Allah'ın eksiği yok demektir. Mesela herhangi bir şekilde Allah'a e, güvendiğim takdirde beni herhangi bir şekilde mahcup edecek bir noksanlığı yoktur. Allah'a rızık konusunda benim zaten bir gücüm yok. Ben zaten çelimsizim, zayıfım. Zaten kendiliğimden bir şey yapamıyorum. Haşa yaratamıyorum. Ve o zaman Allah'a rızık hususunda güvenip gücüm yettiği kadar mücadele ettiğimde Rabbimin bana katından, nimetlerinden bahşedeceğini şüphe duymama gerek yok. Onun öyle bir eksiği yok. Öyle bir unutkanlık gibi bir hali yok. Duayı işitmeme gibi bir noksanlığı yok. Bir şeyi bilmeme, gayb dahil bir şey bilmeme gibi bir eksiği yok.
Ee, Allah'ın zalimin yaptığını görmeme gibi bir noksanlığı yok. Bir e, şey basiretsizliği haşa yok. O halde yani Subhanallah'ı biz tesbihle birleştireceğiz. Subhanallah gerçekten. Ee, ve bunu da takdisle, teslimiyetle beraber ee, yapacağız. Anladınız inşallah. Bu inşallah ki doğru tesbihi böylece tamamlamış oluruz. Şunu Allah'ın izniyle e, indireyim ki <laughs> insanlar arasında yürürken insanlar rahatsız olmasın, hem biz de şey yapmış olalım. Ee, Müslüman akıllı olur. Yani bu tamamen uyduruk bir pandemi olduğu esas bu plan. Ee, bunu kuran azgınların aleyhine döneceğini Allah'ın izniyle zaten konuşuyoruz ama bu süre içerisinde e, ceza yazmak için bahane arıyor zalimler. Müslüman akıllı olur, tedbirli olur daima ve duruma göre hareket eder. Yani normal şartlarda uyduruk bir şey oldu. Kendi konferansları verip <laughs> e, nice, yani her yerde açılıyor da yani en üst noktada nasıl açılabilir? Bunu güya en üst derecede e, dikkat eden, güya e, onaylayan başkan e, tutup kendisi onun e, binle, e, yani yüzlerce binlerce kişiyle iç içe bir konferans veriyor. Yani bu da aslında o bütün pandemi söylemlerini bir uydurmadan ibaret olduğunu en iyi şekilde bir şeydir. İtiraftır bu. Ee, bunu da inşallah not edelim. Yani ama biz şimdi özellikle yani tam merkezi yerlerde e, insanlar e, yani kanmış insanlar rahatsız olur kandığı için. O gerçek zannediyor. Diğer yandan e, zalimler ceza yazmak için bahane arıyorlar. Yani biz ne yapacağız? Tedbirimizi tabii ki de alacağız. Bu yüzden de e, Maske olsun, e, şey olsun, yüzünü kapatmak olsun. Bu doğrultuda o şeylere de fırsat vermeyin. Müslüman eşittir akıllı değilse o Müslümana <laughs> Müslüman demek de demek için şahit bile yeterli değildir. Müslüman eşittir akıllı demek. En akıllı kişi olduğu için Müslümanlığı seçmiştir. Allah'a teslim olmuştur. Yoksa e, bilmeden gaflet içerisinde sırf atasını, sırf bir takım şeylere bakıp ben, ben de öyleyim demesi o bu Müslümanlıkta Müslümanlığı hiç anlamadığı anlamına gelir. Yani Allah çok lütfu, keremi, bağışlaması, ikramı çoktur ama gerçek anlamda bizim bildiğimiz Allah'ın acıması dışında bizim bildiğimiz öyle bir kurtuluş yolu yok. Bu yüzden de kimse ona bel bağlamasın. Yani sırf birilerine taklit ederek, çoğunluğa uyarak, birilerine uyarak imanla güvenenler, yani bu, bu türü bir imana güvenenler e, hiç güvenmesinler. Yani o imandan bir hayır gelmez. Ancak bilgi üzere iman hayırlı olan imandır. Bunun haricinde iman kendini aldatmak, kendini aldatmaktan ibaret bir tür uydurma çeşidi yoludur. Bu yüzden de biz Rabbimizin bizim için çizdiği yolu gözetelim. Şeytan bir gün bizi ayağımızı kaydırabilir. Kendisi ve yandaşları her birisi yoldan sapmamız için davet edebilir. Ee, biz Rabbimizin bize gösterdiği yolu takip edelim. Biz anlık bir tereddütümüz olur, anlık bir hareket değildir. Bir afallamamız olur, bir şeyimiz oldu. Ama derhal hatırlar hatırlamaz Rabbimize sığınacağız. Bağışlanma isteyeceğiz. Rabbimiz çok bağışlayan ve acıyandır. Ee, biz Rabbimizin bize gösterdiği istikameti koruyu korumakla mükellefiz kendimiz için, yoksa savrulmamamız, dağılmamamız imkansız gibi bir şey. Ee, bu yüzden bunu aklımıza kazalım inşallah. Alemlerin Rabbi Allah'ın arşı üzerinde taht olduğunu unutma. Bu çizgiyi takip takip ederek hamdolsun Rabbimiz bize bütün güzellikler açandır. Bu tesbih konusunu inşallah toparlayalım, tamamlayalım. Tesbih ee, yani Rabbimiz güzel bir metot öğretti dedik. İnşallah bu da nedir? Ee, şimdi Sübhansın mesela e, ya e, Kerim diyoruz. Mesela Allah'ın cömertlik konusunda bir haşa e, <laughs> Yani haşa bir e, pintilik, bir cimrilik yapma ihtimali yok demektir Allah'ın cömertlik hususunda. Ve bunu söylerken takdis ediyoruz, teslim alıyoruz. Bundan kuşku duymuyoruz, imanımızı bunun üzerine iman e, bina ediyoruz ama e, neye e, şey yapıyoruz? Yani e, bunu e, doğrultusunda da üzerimize düşeni yapıyoruz. E, temel kurallardan diğeri olarak. Sonra e, Subhansın Ya Semi, sen beni işittiğinden şüphe yok yani, öyle bir ihtimal, öyle bir şeyi engelleyebilecek bir e, bir şey yok. Öyle bir eksikliğin yok. Subhansın yani. Beni istiyorsun. Subhansın. Bütün kavi ya kavi. Bütün kuvvetin sahibi olduğundan zerre şüphe yok. Zerre kadar bütün kuvvetin sahibi sen olduğundan zerre kadar şüphe yok. Subhansın. Allah pislikten koru bizi. Afusun. Affedici olduğundan, affediciliğinden zerre şüphe yok. Aksine öyle bir eksiğin yok. Aksine sen tö bağışlanma isteyenlere, halini düzeltenlere, iyiliğe koşanlara karşı affetmesi çok olansın. Yani Subhan ve esmaları birleştirin. Ve bunu takdis ve teslimiyetle e, kalbinize yedirin sürekli ki size inşallah ki büyük faydalar, hayırlar getirecektir. Allah'ın e, halimizde haberdar olduğunu asla unutmayın. Bir, e, yani bir anda hoşnut olmadığınız, yani Allah'ın hoş, hoşnut olmadığınız şeyleri neye göre belirleyeceğiz? Allah'ın hoşnut olup olmamasına göre. Ayda gökyüzünde subhanallah. E, hoşnut olunmayan bir şey bir an yaptığınızda, hoşnut olunmayan bir şey bir an yaptığınızda hemen şey yapın. Allah'a sığının. Şu an geçerken şey yandı. Işık yandı. Bu yüzden arabayla aramızda bir diyalog geçti. Dikkatli olun inşallah. Rabbimiz hamdolsun subhanallah. Şu nimetlerin sahibidir elbette. Elbette yerde gökte bütün nimetleri çıkarandır. Tertemiz bir muz şeyi. Ee, esasında Alınabilir mi? Neyse bir tane alalım. Gerisi diğer ihtiyaç sahipleri alsın kendilerine. Böyle bakalım. Tertemiz subhanallah. Razak olduğundan Allah'ın şu şüphesi şüphe yok. Yani o kişi herhalde bırakmış biri alsın diye mi? Yoksa sepetinden mi düşmüş? Bunu çözmek belki zor ama artık orada e, tamamen şey oldu. Aşikar. Eski de olduğu için de e, bunu şey yapmak da zor. E, muhtemelen bırakmışlardır. Ama genel itibariyle yolda bulduğunuz bir şey, yani bir cüzdan, bir cevher, bir e, şey olur. Bunu derhal e, yetkili ama bunun yetkilisinden öte sahibine ulaştığına da emin olur. Şimdi bunu sahibine aranacak bir şey mi bu? Eski şey yok, öyle bir durum yok. Oraya köşeye koyarsın insanlar basmasın diye. Ee, belki köşeye koymak mı daha hayırlı, ortada durması mı daha hayırlı, o bile tartışılabilir. Köşede fark edilmeyebilir. Ama nihayetinde iyi bir niyetle köşeye koyduğunda inşallah Allah rızık yapmak istediğinde onu rızık yapar birilerine. Ki bize e, yaptığı gibi. Yani ben şu anda muz kabuklu bir şey olduğu için e, yolda Allah'ın izniyle yolun kenarında buldum. Temiz inşallah ki e, bir sıkıntısı da yoktur. O e, niyetle Allah'ın verdiği rızıkla inşallah ki tadıyoruz. <laughs> Gerçekten lezzetliymiş. Muzun kararmış hali. Abi ben çok seviyorum muz. Hafif tam mayışıyor. Yani inşallah o Allah onu bir gerçekten daha çok muhtaç birine rızık yapar. O duayı yapalım. Yoksa hepsini al <coughs> almam için de almamam için de bir sıkıntı, sakınca yok. Yani bunu tuhaf mı geldi bilmiyorum ama bir cüzdan, bir para, bir pul. Şimdi bir para bulsa ne yaparsın? Sahibini nasıl bulursun?
O da ayrı bir mesele. Yani e, biraz etrafa bakınırsın, beklersin hafif. E, birileri mesela geçiyor oralarda bir şey sor. Mesela orada yakın bir yere biraz durursun. E, bakarsın gelip giden var mı? Mesela bir adam parasını düşürse, fark etse onu gelip sorar. Ama sonra onu rakip şey gelmezse e, sahibi, o zaman alırsın ve gerçekten senin çok acil bir ihtiyacın varsa sen Allah'ın onun sana ulaştırdığı bir rızık olmak olarak düşünme, düşünmekten şey yapmazsın. Ama miktarı çok fazlaysa elbette gidersin. Yetkililerce görüşürsün. Çünkü onun karakola başvurma ihtimali vardır. Ama miktarı daha az şey için söylüyorum. Ee, bu hasap ile e, ama karakolda da şimdi e, nefis öyle bir şey ki adam yetkili olsun, etkili olsun, kim olursa olsun Allah ile nefsini Allah'ın kitabıyla terbiye etmiyorsa en ufak bir boşluk bulduğunda hemen orada sıyrılır, üzerine konar. Yani sen yetkiliye derken sen esas götürüp kendi elinle hırsıza da teslim etmiş olabilirsin. Bu yüzden de takibini yapmak da gerekir böyle durumlarda. Bunu inşallah ki konuşmuş olalım. Rabbimiz gerçekten her şey işte gerçekten kuşatan, şu ayı yaratan bütün güzelliklerin sahibidir. Hamdolsun. Subhanallah, yani bir e, ağaçtan bir şey çıkarıyor yani. O çeşit çeşit ağaçları çeşit çeşit emirler veriyor. Ağaçlar bir nimete dönüşüyor. Yani bu bu dünyada rızık konusunda imtihan gereği müzdaribiz. Yani çalışmamız gerekir. Emeğimiz vermek gerekir. Allah yolunda bütün gücünü verse dahi dünyalık Allah seni Resulünün şu aşaması için söylüyorum. Ee, bütünüyle rızkı, rızkı biz, seni rızıklandıran biziz. Sen Allah yolunda var gücünde savaş mücadeleni ver, risaleti hazırla, emri ne yani benzeri bir şekilde bir yola koysanız dahi Ee, siz Allah'ın razı olacağı kadar o emeği vermeniz lazım. Her halükarda bu dünya e, var gücün yettiği kadar e, yapabildiğin en azından bir kısmı kadar bir mücadele dünyasıdır. Ama diğer bir şey e, kaymak dünyası, kaymak diyarıdır. Yani orada artık bir zorluk, bir darlık, rızık için çalışma şeyleri bitmiştir. Bu yüzden gerçekten insanoğlu hemen e, siz çabuk olanı seviyorsunuz, istiyorsunuz ya Allah ya, ahiret dünyayı istiyorsunuz, hemen e, şey istiyor insan. E, işte e, normal aile, huzurlu bir yuva kurayım. Onun için de ebedi mutluluğa uzanayım. Hemen gözünü oraya dikiyor. Hayır. Bu böyle değil yani. Bu önce senin Allah'ın razı olacağı kadar bir imana, istikamete girmen lazım. Yani senin huzuru orada araman lazım. Diğer işleri eğer Allah karşına kapılar açtı, artık adım atman gerekir, at. Ama senin esas amacın, esas Allah'ın razı olduğu istikamete girmek olacak. Yani sen huzuru, gözünü diktin huzur. İşte evleneyim, kadın için erkek için fark etmez. Hemen bu şeye dönüyorlar. Ya da bir ortam kurayım ya da bir iş kurayım. Yani dünyalık bir ortama, bir şartlara bağlarsan büyük bir şekilde toslarsın, yanılırsın yani. Ee, e, hüsran senden uzak olmaz. Ama sen Allah'ın o razı olduğu istikametin içinde ararsan huzuru, işte o zaman senden şey sana yakın olur. Ee, ebedi başarı, ebedi kazanç sana yakın olur ama insanoğlu her zaman bu istikamet üzerinde, e, istikamete doğru giderken de, istikamet üzerine giderken de o dünyalık şeyler daima arzular. Dünyalıktan bütün Rabbimiz bizi gözünü tamamen onlardan e, uzaklaş dememiş. Ama Allah'ın razı olduğu hal ile onlara yanaş demiş. Yani e, sen evlenmek için e, Allah'a gerçekten e, iman eden, Allah'a ve Resulüne gönülden iman eden, Allah'a e, Allah'ın rızasını her şeyin önüne koyan, yani gerçek bir Müslüman, e, muvahhid bir eş, erkek tarafı için olsun, kız tarafı için olsun bulamadıysan, o zaman sen Ee, acele etmeyeceksin. Ya aman tamam bunun imanı da şey, yani bu imanı hani öğüt alan biridir. Ee, gerçekten halini hızla düzelten biridir. O müstesna. Ayrı değerlendirir ama açık bir şekilde şirk koşuyor. Allah ne diyor? Müşrik kadınlar, onlar o müşriklerini terk edene kadar onlarla evlenmeyin. Kadın erkekler için de müşrik erkekleri, kadınlar da evlenmesin onlarla. Evlendirmeyin eş kızlarınızı onlarla. Bu arada kızlar biz kendi başımıza karar veririz. Erkekler hayır. Aile iman dahilinde e, yani Allah'ın razı olduğu